Saadettin dayım pek güzel oturmuş çayını içip duru. Gözlerine baktım uzaktan hemen gördüm. Maşallah dedim. Gençliğini bu gözler ne canlar yaktı.
Sağ ol. Yakmadım eşya, kendi kendimi yaktım.
Kendi kendini yaktın Saadettin dayım. Vallahi gençliğin neler yaptın Saadettin dayım. Beni bir anlatıversene şu Gökçealan'da.
Çiftçiydim çocuk. Çiftçiydim. Esnaflık vardı.
Neler yaptın?
Babam bakkal dükkanı.
He.
Orada yetiştik.
Hı hı.
Çiftçiydik.
Hem çiftçilik hem esnaflık ettik.
Esnaflık babamdan kalma.
Hı hı.
Uzun sürmedi. Kapattım.
Hı hı.
Çeviremedim.
Çiftçilik seviyordun sen.
Herhalde. Malımız vardı.
Hı hı.
Babadan, dededen.
Malımız vardı.
Onlarla.
Saadettin dayım vallahi ben bir duyum aldım. Bu köyün yarısı seninmiş.
Öyle bir şey yok. Yanlış. Yanlış çocuk.
Yanlış.
Bende üzüm var.
Heh.
Zeytin var.
Heh.
İncir var.
İncir var hepsi.
Kuru tarla kalmadı.
Her şeyi ektin biçtin.
Açıkta. Hayır, yetiştirdim hep.
Hep yetiştirdin.
Kimisi babamdan.
Hı hı. Kendin çalıştın.
Ha, kendimiz yetiştirdik, diktik yani.
Hı hı.
Köyün ne tarafı giderse eskiden tütüncüydü. Çok tütüncülük de yaptım.
Evet.
Geniş ama.
Hı hı.
Hayat burada işte.
Peki çiftçilik nasıl bir şey Saadettin dayım?
Çok, çok tatlı, çok zor.
Saadettin dayım çok tatlı ama çok zor, öyle mi?
O kadar.
O kadar. Gençliğini güzel yaşayabildin mi Saadettin dayım? Gezmeyi sever miydin?
Yaşadım. At üstünde geçirdim hayatımı.
He. Gezmeyi sever miydin şöyle bir? Gezer miydin?
Ama uzun boylu geziyi sevmem. Etrafta.
Etrafta.
Söke, Kuşadası, atla.
He, atla mı gidiyordu? Oo Saadettin dayım ya. Seni bayağı hayran olan vardır ya. He?
Öyle bilmem orasını ya.
He? Maşallah.
Bir, bir hanımım vardı, onu kaybettim.
Başın sağ olsun.
Siz sağ olun. Allah.
Hanım buradan mıydı rahmetli?
Buradan, buradan.
Buradandı.
Çok iyi bir kadın.
Çok iyi bir kadındı.
altmış.
Sevdin mi? Çok sevdin mi?
Yok. Eski usul.
Eski usul.
Öyle sevişme olmadı.
Öyle olmuyor değil mi?
Ana baba buldu.
Tabii.
O ba açık söyleşi oldu mu gözü batıyorsun.
Evet. Değil mi Saadettin? Hı hı. Evet.
Takiptesin ya.
Hep takiptesin değil mi Saadettin dayı?
Çok uzattı ya bana. <laughs> Derine indin ya.
Saadettin dayım benim ya. Gençlik nasıl şimdiki gençlik nasıl?
Valla şimdi çocuklar çok rahat.
Hmm.
Sonra evlenme hususunda çok takdir ediyor. Flört yapıyorlar.
Neden? Flört. Hiç flört mülört olmadı.
Yok yok.
Şimdikiler flörtleşiyor. İyi mi o?
Bana göre iyi. Görüşüm bu.
Görüşüm bu. Peki evlenme, evlenme?
Yalnız hudu, hudutu gitsin yani.
Tabii ona göre.
İleri gitmez.
Tabii aynen öyle. Peki Saadettin dayım bu evlenme yaşı kaç olmalı sence? Mesela bir kız kaçta evlenmeli?
Valla ben kendim yirmi beş yaşında evlendim.
İyi.
Askerden geldim.
otuz otuz beş falan.
Onu kendileri düşünsün.
Kendileri düşünsünler.
Oraya ileri gidemem. Ama çok geç kalmak iyi değil.
Çok geç kalmak iyi değil.
Bu hayatta çalışın.
Çalışın.
O kadar.
Başka?
Başka ne söyleyeyim ben? Tahsil yapın.
Tahsil yapın, çalışın. Okuyun.
Okumak başta bence.
En başta değil mi?
Köyde de otursan, çiftçi de olsan tahsilini yap, yapabiliyorsun.
Hı hı.